Network marketingte vizyonu satmalısınız. Vizyonu satabilirseniz eğer işinizi çok kolaylaştırmış olursunuz. Aynı zamanda birlikte başlamış olduğunuz, el sıkışmış olduğunuz arkadaşınızın da işini kolaylaştırmış olursunuz. Vizyon demek bir şeyleri görebilmek demektir. Gelecekle ilgili bir şeyleri görebilmek demektir. Peki görmenize yardımcı olacak olan adımlar neler olabilir? Önce bir modele dönüşmenizi öneririm. Bu bir. Yani minik bir başarı elde edin. Devam edin. Küçük minik başarılar elde etmeye, küçük satış olabilir, yeni bir kayıt veya birkaç kayıt olabilir. Oradan doğru bir iki kariyer seviyesi yükselmesi olabilir. Bu sizin bir şeyleri daha rahat görmenize yardımcı olacaktır. Diğeri büyük toplantılar. Eğer bir büyük toplantıya katılmadıysanız ve bu konuda eğer defansınız varsa, direnciniz varsa söyleyeyim size, vizyon satma konusunda işiniz çok zor.